Bismillahirrahmanirrahim. Biz Bakara suresini Allah'ın izniyle, lütfu keremiyle bitirdik. Şimdi Âl-i İmrân suresine başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Allahu la ilahe illahu. Elif. E bu Elif, Lam, Mim hakkında daha önce biz efendim Bakara suresinin başında anlattık yani bu harfler hakkında. Efendim, e, Allah odur ki ondan başka mabudi bil hak yoktur. Ancak mabudi bil hak, evet, ibadete layık olan ancak Allah'tır Celle Celaluhu. Şeriki ortağı yoktur. İnnemâ füttihal mimu fil meşhureti, yani meşhur kıraata göre <clears throat> nun e, mim meftuh olmuştur, fethalı olmuştur. Aha, yani elif, lam, mim, Allahu okunmuş yani meşhur kıraata. Ve kâne hakkuha, onun hakkı en yukafe aleyha. Efendim, demek ki e, hakkı üzerinde efendim durmaktır. Efendim, yani e, çünkü e, muhtar olan en seçil, seçkin görüşe göre bu harflerin mesela isimleri, yani elif, lam, efendim bunlar efendim, kable terekkubiha ma'al amili mu'rabetun yani. Yani daha mesela amiliyle demek ki e, e, birleşmeden mu'rabtır. Onların sükunu da vakıf sükunudur. Yani bina sükunu değildir. Mebni değildir yani. Onun için diyor uktu fil fiyâ iltikâ sakini. Lam, mim, ayn mesela. Evet. Ee, e, <clears throat> evet. Ee, mesela e, adedlerin mesela e, isimleri de öyle. Mesela salas, erba, hams mesela e, birleşmeden demek ki bunlar hep mu'rabtır yani. E, demek ki vakıf, e, onların hakkı vakıftır. Üzerinde durmaktır yani. E, e, niçin meftuh olmuştur? Ve innema fetihal mimu fil meşhureti ve kâne hakkuha, onun hakkan yukafe aleyha. Efendim, e, üzerinde vakıf etmektir. Ha, yani mimin üzerinde vakıf etmektir. Hakkı bu. Efendim, li ilkâi hareketil hemzeti aleyha. Yani demek ki elif, lam, mim, Allahu okunmuş. Yani o elif, o hemzenin hem harekesi mime efendim, e, atıldığı için öyle okunmuştur yani. Neden acaba öyle olmuş? İlka olmuş. Liyedülle delalet etsin ala enha fi hükmü sabiti. Sanki sabit hükmünde olduğu mesela olduğuna delalet etsin yani. Neden? Çünkü nasıl olsa O hemzenin harekesi efendim ona delalet ediyor. O hareket demek ki efendim o hemzeye delalet ediyor. Onun için o hareke vardır demek ki sanki hemzeyle sabittir. Liennaha çünkü o üskitet li takfifi, yani niçin fi hükmü sabit? Çünkü takfif için efendim e, düşürülmüştür. La derci geçiş için değil yani iltika sakineyn için değil yani. Aa, efendim, fe innel mime mim fi hükmül vakfi, vakfın hükmündedir. Efendim, aha, e, sanki mesela fi yani fi hükmül vakfi ke kavlihim mesela onların sözü gibi vahidüsna vahidüsnani vahidüsnani mesela İs, vahidüsnani vahid isnanidir. Vahid isnani diyorsun yani bir ilkaya hareketil hemzeti aled dali yani. Yani demek ki efendim hemzenin harekesini sen dala verince vahid isnani diyorsun demek ki. Aha efendim e, bu bu gibi la li iltikai sakineyni, iltika sakineyn için değil yani. İki sakinin bir arada efendim kaldığı zaman efendim e, birisi gidiyor ya, onun için yani demek ki düşürülmemiştir. Efendim aha, eğer şayet iltika sakineyn için düşürülmüş olsa aha, o zaman demek ki e, hükmü sabitte olmazdı yani. Efendim, üskite li-takfifi la lid-derci fe innel mime fi hükmül vakfi ke kavlihim vahid isnani bi ilqai hareketil hemzeti alel dali yani. Aha, la li iltikai sakineyni. Aha. Demek ki efendim lienna üskitet li-takfifi, takfif için la iltikai sakineyni. İltika sakineyn için değil yani. İki sakinin bir arada geldiği için efendim gitmemiştir. Düşürülmemiştir yani. Efendim bu la lil sakineyni lilqa'il hareketinin üzerine matuftur. Yani lilqa'i hareketil hemzeti aleyha la liltikai sakineyni. Yani o hemzenin mesela harekesi ona atıldığı için meftuh olmuştur. Efendim e, iltika sakini için değil yani. Efendim, aha, evet. Yani iltika sakinin için o mim mesela orada meftuh olmamıştır yani. Efendim, lilqai hareketil hemzeti aleyha. Aa, niçin? Liyedulle ala enneha fi hükmü sabit yani. Demek ki harekesi vardır. Demek harekesi onun yerinde sayılıyor. Liennaha üskitet lidderci. Yani hemze Li'enneha uskite tahfifi. Yani tahfif içindir. Aha, yani tahfif için atılan her şey diyor sabit sayılır. Yani onun harekesi e, orada ibkasını ibkası ke ibkain laha yani sanki onu bırakmak gibidir yani hem harekesini orada bırakmak sanki onu bırakmak gibidir diyor. La derci efendim yani derc için değildir. Yani geçiş için mesela e, olsa o zaman e, demek ki harekesinin nakli tasavvur edilmez. Aa, efendim, e, e, hareket, o zaman hareket nakil edilmeden sadece derc için gidiyor yani. Efendim, e, yani geçiş için, yani iltika sakineyn için e, değildir. Efendim, takfif içindir yani. Eğer iltika sakineyn için olursa o zaman harekesinin nakli söz konusu değildir. E, nakil söz konusu olmayınca bu sefer yani hemzenin sübutuna delalet edecek bir şey yok. Yani, aha, evet. Demek ki e, o zaman efendim hemze sabit sayılmaz yani. Aha, fe innel mime fi hukmil vakfi yani. Yani niçin mesela efendim e, iskatul elifi lali dercidir yani. Derc için değildir yani. Elifin mesela iskatı düşürmesi. Aha, efendim e, o zaman demek ki İzâ kânel harfullezî kable sâkıti efendim lâ yekûnu fi hukmil vakfi. Fe izâ kâne fi hukmil vakfi lâ yekûnu iskâtu lidderci bel littahfifi yani. Demek ki diyor mim diyor fi hukmil vakfidir diyor. Vakfın hükmündedir yani. Neden acaba? Yani bu delil oluyor ki bu elifin düşürülmesi derc için değildir. Eğer mesela efendim derc için olursa o zaman efendim fi hükmül vakfı olmaz. Aha, fi hükmül vakfı olursa efendim demek ki e, onun iskatı derc için değildir, tahfif içindir yani. Onun için yani e, hükmül vakfta oluyor yani. Onun için yani fe innel mime fi hükmül vakfi. Aha. Yani bu neye delil oluyor? Haza delilun ala enne iskatel elifi la liderci yani. Bu elifin mesela iskatı düşürülmesi derc için değildir. Aha.
Efendim, yani o zaman efendim e, yani fi hükmül vakfı olmaz yani. Efendim, e, demek ki hükmül vakf olursa efendim onun iskatı derc için değildir, tahfif içindir sadece. Sanki yani efendim vakıf gibi olmuş yani. Çünkü onun iskatı te, derc için değil yani. Efendim yani geçiş için o iltika sakineyn için iskatı değildir. Sadece tahfif içindir. Efendim. Ke kavli muvahhid isnani mesela. Yani burada mesela hemzenin harekesi dala verilmiştir. Aha. Evet, ta ki yani delalet etsin ki o dal mesela sabit şey o o hemze sabit gibidir. Yani kema nukilel hareketu hemzeti isnani ila dalin ila dali vahidin yani. Ta ki o hareke o efendim elife delalet etsin yani o elif demek ki sabit hükmünde olur hani. Bi ilqai hareketil hemzeti ala dal yani. Aha. Bu la li iltikai sakineyni neyin üzerine matuftur? Yani li ilkai hareketil hemzeti, hemzenin harekesi mesela elif lam mim Allahu mesela o Allah'undaki lefz-i celaldeki olan o hemzenin harekesi ona atıldığı için yani efendim e, meftuh oluyor. Meftuh olmuştur. Efendim e, şey için değildir yani. Yani e, iltika sakine için değildir. Yani li ilkaya hareketil hemzetidir. Onun üzerine matuftur. La li iltikai sakineyni. Efendim, iltika sakineyn olursa demek ki o zaman ona delalet edecek bir şey yok yani. Evet. La li iltikai sakineyni. Evet. Ee, daha sonra ne diyoruz? Fe innehu gayru mahzurin fi babil vakfi. Fe innehu gayru mahzurin. Yani bu mahzur değildir. Yani bu iltika sakineyn mahzur değil fi babil vakfi. Efendim kema fi nahnu fihi. Demek ki fela yuharrakul harfu li eclihi yani ha. Yani demek ki efendim vakıf zaten e, mahzurlu değildir, sakıncalı değildir. Efendim e, vakıf e, babında efendim iltika sakinin mahzurlu değildir. Öyleyse yani harf o iltika sakinin için e, hareketlendirilmez demek istiyor hani. Ha.
Aa, yani e, o iltika sakinani defa etmek için demek ki e, harf e, hareketlendirilmez. Efendim. Aa, onun için ne diyor efendim? Aa, e, la iltika sakinini efendim aa, e, iltika sakinin için değildir. Sadece ilka hareketil hemzeti aleyha içindir. Efendim fe innehu gayru mahzurun fi babil vakfi. Efendim, aha, yani bu iltika sakine mahzurlu değildir. Sakıncalı değil, sakıncalı değildir yani. Efendim şeyde vakıf konusunda yani. Yani vakıf konusunda mahzurlu değildir yani iltika sakini. Onun için onun için yani e, harf hareketlendirilmez. Ve lizalike yani iltika sakinen mahzurlu olmadığı için lem tuharrikil lem tuharrikil mimu fi lam. Lam mesela bak. Lam mim işte. Efendim elif lam mim diyorsun işte. Lam bak. İltika sakinin vardır. Aa, efendim e, evet.